Şap hastalığı önemli bir hastalık. Normalde 7 serotipi olan, ülkemizde bugüne kadar 3 veya 4 serotipi gözüken ve bunlara karşı aşı üretilen bir hastalık. Özellikle hayvanlarda, çift tırnaklı hayvanlarda, bu sığır, inek, büyükbaş hayvanlarda dediğimiz hayvanlarda daha şiddetli seyreden, küçükbaş hayvanlarda koyun ve keçide belirtileri daha hafif olan bir hastalık. Bunların hepsi bu hastalığa yakalanabiliyor ama büyükbaş hayvanlar daha şiddetli ve daha uzun süre bu hastalığı atlatmakta zorlanabiliyorlar. Özellikle ağızda salya, burun akıntısı, yüksek ateş, iştahsızlık, ağızda yaralarla birlikte hayvanın yemede yeme noktasında problem yaşaması, gitgide zayıflaması, buna bağlı olarak gebe ise yavru atması düşüklere sebebiyet verebiliyor. İnekte meme loblarında problemlerin oluşması, buzağının anneyi emmesini engellemesi gibi problemler var. Tabii ki bu otomatikmen hayvan sahibi için çok önemli. Hayvanlarda, özellikle genç hayvanlarda ölümlere sebebiyet veren bir hastalık. Ama genç hayvanların dışında belli bir süre zarfında bu belirtiler geçtikten sonra yaklaşık bir 10-11 gün içerisinde, 12 gün içerisinde bu hastalıktan kurtulunabilir. Viral bir hastalık olduğu için tedavisi de yok. Ancak semptomatik tedavi yapılabilir. Hayvanı rahatlatabiliriz bazı ilaçlarla. Onun dışında tedavi yok. Bunun için de koruyucu önlemler alınır. Burada koruyucu veteriner hekimlik ön plana giriyor. Türkiye genelinde de bakanlık yılda 2 defa şap hastalığına karşı aşılama programı yapıyor. Ve ilkbahar ve sonbahar döneminde. Bu dönemde de her yıl ilkbahar ve sonbahar döneminde tüm büyükbaş hayvanlarımız şap hastalığına karşı aşılanır. Tabii ülkemizde bu sene biraz fazla olmasının nedeni, farklı şekilde gündeme düşmesinin nedeni, dediğim gibi 7 serotipi vardı. Ülkemizde görülmeyen bir serotipi ülkemize geldi. Bu da Irak'tan gelen bir şey. SAT2 dediğimiz serotipi. Bunların A, O, C diye serotipleri var. SAT2 de ülkemize gelince buna karşı bir aşı yoktu o dönemde. Bundan dolayı da bakanlık hızlı bir adım attı. Hızlı bir şekilde karantina uygulamasına başladı. Hayvan hareketlerini engelledi. Bu hayvan hareketleriyle birlikte SAT2 aşısını da üretip şu anda Türkiye genelinde bu hastalığın önüne geçmek için bütün hayvanları bu hastalığa karşı aşılamaya başladı. Bu bir zaman. Bu zaman zarfı içerisinde tahminim bir ay içerisinde bu aşılama kampanyası biterse bu hastalıktan da ülkemiz yavaş yavaş kurtulacak diye düşünüyorum.
Şap hastalığının bulaşma şekilleri farklı farklıdır ama solunum yoluyla, işte temasla, hayvan hareketleriyle, artı bir ahırdan bir ahıra giderken ayakkabımızın altındaki şeylerle. Çünkü virüs sonuçta toprakta, aynı zamanda samanda ve diğer yerlerde belli bir süre hayatını sürdürebiliyor, yaşayabiliyor. Soğuğa dirençli, sıcağa karşı direnç noktasında 75-80 santigrat derecenin üstünde ölüm oranı daha fazla, virüs eradike edilebiliyor. Bunun için bu hastalıktan korunmak için önce bir biyogüvenlik önlemleri alınması lazım. Hayvan sahiplerinin ahırlarını dışarıdan insanların alınmaması gerekiyor. Kendileri girerken başka bir ahırdan gelmişlerse ahırlarına girmemesi gerekiyor insanların. Ahırlarını dezenfekte etmeli ve bir kişinin yalnızca o ahırla temas etmesini veya iki kişinin başka bir yere gidip gelmesini engellemeli. Bulaşma şekli dediğim gibi karşılıklı, yani solunum yoluyla oluyor, giriş çıkışlarla olduğu için bunların önlenmesi için mutlaka o bulaşmayı engelleyecek noktaların önüne geçilmesi lazım. İkinci olarak da hayvanlarımızı aşılatmalıyız tabii ki. Bu aşılama noktasından sonra bu rahatlayacak noktası, rahatlayacak diye düşünüyorum. Şimdi şap hastalığı hayvandan insana ulaşma riski çok az. Milyonda bir diyebiliriz. Bu da çok rahatsız verici şeyler değildir. Belki küçük aftlar oluşturabilir. Onun dışında bulaşma olayı yok. Hayvandan hayvana çok çabuk bulaşan bir hastalık olduğu için önemli bizim için. Ölüm noktasına baktığımızda da genç hayvanlarda miyokarditis dediğimiz özellikle kalp kasında yangı oluşturuyor. Orada hayvanlar ölebiliyor. İşte kuzularda, koyunlarda anne, mesela koyunlarda bu hastalık çok fazla şeyde normal olarak gözükmüyor. Hastalık varsa dahi çok fark edilmeyebiliyor ama yavru anneyi emdiği zaman o yavru ölebiliyor. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Bunun için de en önemli şey aşılama. Aşılamanın dışında herhangi bir şey yapmamak gerekiyor. Yani aşılamadan sonra diğer işler. İlk işimiz aşılama olmalı.